Efendim şimdi nereye gidiyoruz? Strasbourg'dan Mulhouse'e gidiyoruz. Efendime söyleyeyim. Şu anda yola çıktık. Ba neydi bura? Bahçeli, hobi bahçelerinin oradan Mulhouse yoluna çıkacağız. Efendim kaptanımız Yakup. Görünüyor mu? <laughs> Kaptanımız Yakup. Bay bay.
Ha, şey satıyorlar orada.
Ha. Yolcularımız Gülay ve Songül.
Doğa.
Efendime söyleyeyim.
Nereye gidiyor? Gittiğin yerde söylüyor.
Ee, bu B M W'nin neye?
Buraya da mı evler yapılıyor?
İkilik kasası.
He?
İkilik kasası.
İkilik kasası.
Grand Coupe.
Hı?
Grand Coupe.
Ne demek?
A- Arabanın modeli.
He. Ne modeli?
İki Grand Coupe.
İki.
İki Grand Coupe yani büyük ilk, ilk kupe demek.
Büyük iki. Kaç yapıyor sürat?
İki altmış.
Geçen internetten şey koymuş. Ben de bu yapıyor zannediyorum. Aradım, sen ne iş görüyorsun diyorum. Ne iş görüyorsun ki diyor. Kız yapıyor. üç yüze vuruyor herif. Aa, hot bir yerde kardeş hadi.
Serpil'i de ara, Serpil'i.
Bir beş dakikaya içine gel.
Serpil'i de ara.
Sen
Plane crashed. A bunch of my friends died.
değil mi şimdi?
Akşam orada dedi ya, duyum öyle bir şey.
Serpil gittin mi Ahmet abim oraya? Gittin mi Ahmet abim oraya? Ama iyi kahvaltınızı yapa da gideydiniz.
Kim götürdü çarşıya sizi?
Ha, ben de gelin diyecektim. Anca bacım on bir buçuk demişsiniz ya akşam.
Aa, yeni gidiyor daha.
Aa, daha biz git gitmedik. İyi, ben de erken kalkıyorum. Aa, yoldayız, yeni gidiyor.
İyi hadi ben de gitmeyeceğim.
Bak,
Hadi görüşürüz.
tahmin ettim o sola girecek.
Saat ya.
Bak ta oradan oraya bak o güze bak.
Madem sağa gireceksin, soldan sağa, soldan soldan sağa geçiyor.
Tamam çekiyor.
Yakup böyle hemen tetikte durduğun iyi oldu. Biraz burada bayanlar biraz hata çok yapıyor değil mi Yakup?
Kadın mıydı o?
He he.
Yapıyorlar.
La ben Yakup'uma da anlamıyorum.
Bu araba burada kaç liradır Yakup? elli bin euro eder mi?
Sağ ol.
elli, elli beş.
İki hafta sonra Salih'e ya abla
Opsiyonuna göre.
elli elli beş.
Yakup'tan sonra.
Opsiyonuna göre.
Aralarında iki hafta var.
Bu kaç model?
iki bin yirmi iki.
Ya bu, bu senenin arabası.
Yo şey var ya orada.
Ee,
He.
Tramvay var ya oradan biniyorlar.
daha dört bin kilometrede.
dört bin kilometrede. Vay be. Burada, burada elli elli beş ise o zaman Türkiye'de yüz elli, yüz elli bin eurodan aşağı değil bu.
Ve doğru.
He, hop bir yere gelmişsek.
Aynen.
Sen kes, kestirme yoldan geldin o zaman.
Ee.
Tamam. Bazı, bazıları misal biz altı dakikada geldiysek on iki on üç dakikada giden de var. Geçen Ahmet'in oğlu on iki on üç dakikada gitti. Bura Strasbourg'un en büyük hastanesi. Burada hastaneye hospital deniyor.